Efendim Bakış Açısı'na hoş geldiniz. Ee, bugün böyle arkamda Akdeniz. <laughs> Dedik ki ya Kıbrıs'ta yaşıyoruz. Akdeniz'in incisinde yaşıyoruz. Programlarımızda hep böyle bir odalara kapanmışız. Bari e, deniz olsun, bir şeyler olsun. Gerçi bugün şansınıza da hava kapalı. E, ama hani ufak da olsa deniz dalgaları gözüküyor diye tahmin ediyorum. Ama en azından bak palmiyelerimiz var falan filan. Neyse, bugünkü konumuz Kıbrıs konusunda neler oluyor? Kıbrıs konusunda biliyorsunuz Türk tarafının tutumu iki egemen devlet üzerinden e, bir çözüm olabilir şekilde. Yani federasyon görüşmeyiz, e, iki ayrı devlet elinde çözüm görüşürüz diyor Türk tarafı. Bu noktada da bazı girişimler oluyor. Bunu konuşacağız. Bakış Açısı başlıyor. Hasan abi selamlar.
Selamlar Cem. Yani konu ile bulunduğum konum tam bir tezat teşkil ediyor ya, neyse.
Nasıl be? Neden? Neden öyle dedin? Konu kötü mü?
Boş ver, programı uzatmak istemem şimdi boşuna şey muhabbetiyle.
Tamam. O zaman özet özet girelim.
İstersen bir gün konusuz program yapar, böyle takılırız bakalım ne çıkacak.
Konuşuruz. Kı- Kı- Kıbrıs sorunu nereye gidiyor Hasan abi? Evet, sesim geliyor mu?
Nasıl, ne dedin Cem?
Kıbrıs sorunu nereye gidiyor dedim. Direkt soruyla başladım da e, bu noktada e, bazı girişimler var. Ahmet verecek birazdan onları. E, sen bir değerlendirmeye başla.
Şimdi Kıbrıs sorunu Cem. Yine tabii bir internet sorunuyla karşı karşıyayız. Kıbrıs sorununu çözmeden e, belki internet sorununu çözmek gerekiyor.
Maalesef. Evet. İnşallah kopmam ben de bu arada.
Evet, nerede kalmıştık bilmiyorum doğrusu. E, çünkü ben mi koptum, Cem mi koptu, yoksa yönetmen Ahmet mi koptu? E, bunu tam anlayamadım. E, Cem e, anladığım kadarıyla e, Kıbrıs sorunuyla ilgili genel bir soru soruyor. Ve diyor ki e, Kıbrıs sorunu hangi aşamadadır?
Gibi bir soru soruyor. E, bu sorunun cevabını vermeye çalışayım. Eğer Ahmet bizi birbirimize bağlayabilirse Cem'le birlikte devam ederiz. Olmazsa kapatırız. E, Kıbrıs sorunu e, Türk tarafının Türkiye ile K K T C'nin birlikte müştereken e, kilitlemeye çalıştığı bir aşamadadır. Yani ısrarla e, yani kabul edilmeyeceği bil, bildikleri e, bir argümanı ileri sürüyorlar. İşte şimdi ekranda da var. E, dün Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Yardımcılarından, siyasi işlerden sorumlu Genel Sekreter Yardımcılarından birisi Jenka e, Kıbrıs'ı ziyaret etti. E, hem Türk tarafında hem Rum tarafında hem kuzeyde hem güneyde e, nasıl dersek e, temaslar yaptı ve iki liderle hem Tatar'la hem Anastasiadis'le görüştü. Tabii Cumhurbaşkanı Tatar'ın bu görüşmeden sonra verdiği mesaj net e, ve anlaşılırdı. Eğer bizi ayrı devlet olarak tanımazsanız müzakere yok dedi aslında Sayın Cumhurbaşkanı. Yani müzakere edelim ve ama biz masaya iki devletli çözümü koyacağız şeklinde değil Türk tarafının tavrı. Yani bizi peşinen tanıyacaksınız ve ona göre müzakere edelim. Nitekim bu görselde esas mesaj şu anda ortak zemin yok tırnak içinde ve Sayın Tatar'a ait. Yani şu anda biz müzakere edemeyiz e, diyor e, Sayın Tatar. Dediğim gibi bu bir kilitlenme hali. Zaten e, Rum basınına yansıdığı kadarıyla Jenka'da e, yani böyle bir zemin olmadığını e, teslim etmiş görünüyor Rum basınının haberlerine göre. E, Rum tarafı tabii konuyu yumuşatmaya çalışıyor. Yani müzakereden yana görünüyor, e, görünmeye çalışıyor. O belki onların bir taktiği. Tabii bu arada bu kilitlenme e, hali devam ederken çeşitli uluslararası ilişkiler, tartışmalar, gelişmeler de devam ediyor. Şu anda ekranda e, İngiltere ile Kıbrıs Rum tarafı arasında imzalanan stratejik işbirliği memorandumunun haberini görüyorsunuz. E, Rumlar bu böyle bir memorandum, böyle bir anlaşma imzalamaktan son derece memnunlar tabii. K K T C Dışişleri Bakanlığı hemen İngiltere'yi bu konuda kınadı. Biliyorsunuz başka şeyler de var. Örneğin Amerika Rumlarla olan askeri işbirliğini geliştiriyor ısrarla. Yine dünkü haberlere göre Buna ilişkin anlaşma Kıbrıs Rum Meclisi'ne e, sunuldu e, ve e, yani bu anlaşmanın onaylanması bekleniyor. Tabii böyle anlaşmada benim anladığım kadarıyla böyle çok ağır silahların falan Rum tarafına verilmesi söz konusu değil ama en azından bu bir başlangıç. Yani Amerika e, Güney Kıbrıs ilişkilerinin bundan sonra e, askeri alanları da kapsayacak şekilde gelişmesini bekleyebiliriz. Şimdi İngiltere'yi söyledik, Amerika'yı söyledik. Avrupa Birliği'ni zaten saymaya gerek yok. Çünkü Kıbrıs Rum tarafı bütün Kıbrıs adına e, tek yanlı olarak haksızca, bunları da eklemeliyim, A B üyesi olduğu için, A B organlarında temsil edildiği için ve çoğu halde karar alınabilmesi için Kıbrıs Rum oyuna ihtiyaç duyulduğu için zaten A B'yi istediği gibi yönlendirebiliyor veya e, domine edebiliyor. Buna karşılık e, Türk tarafının yaptıkları var. İşte Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci e, olduk. E, onu e, iyi bir gelişme. Ama e, biz bu tür e, aslında Rum tarafının avantajlarını dengelemesi söz konusu olmayan e, gelişmeleri bile büyük bir abartıyla e, son zamanlarda e, kamuoyuna yansıtıyoruz. Örneğin AK Parti Genel Başkan Yardımcılarından e, Numan Kurtulmuş, e, işte bin dokuz yüz seksen üçte K K T C'yi ilan ettiğimizi unutmuşçasına artık e, yeni bir Türk devleti var gibi e, ifadeler kullanıyorlar. Yani e, her şeyin yeni başladığını e, ileri e, sürer e, bir durumdadırlar. Belki bu e, biraz e, umut pompalaması gibi de e, düşünülebilir. Tabii siyasetçilerin e, yaptığı şeyler, sıklıkla başvurdukları metotlar bunlar ama biz bu değerlendirmeyi yapıyorsak eğer, bu müzakeresizlik halinin veya bu gerilim ortamının e, K K T C ile e, Kıbrıs Rum tarafına sağladıklarının eşit olmadığını, Rumlara daha fazla avantajlar sağladığını e, belirtmemiz gerekiyor. Şöyle izah edeyim. Örneğin Amerika, Amerika yani eğer bir müzakere sürecinden geçiyor olsaydık, e, Rum tarafıyla askeri anlaşmalar yapmaya teşebbüs etmezdi diye düşünüyorum. En azından yani bu müzakere tarihine baktığımız zaman e, müzakereler devam ederken, yani birlikte çözüm bulma umudu devam ederken e, bu şekilde e, tek taraflı tasarrufların veya Türk tarafı aleyhine olan e, tasarrufların e, engellenebildiğini söyleyebiliriz. Aynı şekilde e, İngiltere ile Güney Kıbrıs arasında stratejik işbirliği memorandumu e, imzalanması da muhtemelen e, söz konusu olmazdı diye düşünüyorum. Yani bu bağlamda aslında e, başta Cumhurbaşkanı Tatar olmak üzere K K T C makamları veya Türkiye makamları bize aklı selimle bu müzakeresizlik halinin veya e, peşinen iki devleti kabul edin, ondan sonra müzakereye başlayalım tutumunun e, Türk tarafına e, sağlayacağı faydaların neler olabileceğini ihtimal olarak, neler olduğunu demiyorum, neler olabileceğini ihtimal olarak e, izah etmeleri gerekir diye e, düşünüyorum. E, tabii bu hal, e, bu e, talep veya kamuoyunun etkin bir güç olabildiği toplumlarda geçerlidir. Yani siyasiler, siyasi liderler, cumhurbaşkanları, dışişleri bakanları, parti sözcüleri e, geliştirdikleri politikaların muhtemel yararlarını kamuoyuna anlatmayı denerler. Başarırlar veya başarmazlar ama denerler. Böyle bir çaba içerisinde olurlar. Ne yazık ki e, belirgin bir süredir e, gerek Türkiye'de gerek e, Kuzey Kıbrıs'ta böyle bir çaba yoktur. E, ortaya çıkan sorunlara ve sorunlara şöyle tepeden bir bakışla yanıt vermek vardır. Ve sonra eğer ihtiyaç gelişirse, örneğin e, Sayın e, Erdoğan'ın ortaya çıkıp dün söylediği gibi e, işte Suriye'de e, beyaz bir sayfa açabiliriz. Daha önce e, bunu biliyorsunuz Mısır'la ilgili e, söylendi. E, İsrail'le ilgili söylendi, yapılıyor zaten İsrail'le şu anda e, büyükelçiler atandı. İşte eskiden en önemli düşmanlarımızdan biri saydığımız Netanyahu şu anda yeniden İsrail Başbakanı oldu ve e, işte telefonlaşmalar, haberleşmeler gırla gidiyor. Yani e, liderin istediği zaman e, kimileri şeytan, düşman oluyor.
İstediği zaman eh sil baştan yapabiliriz diyor. Şu anda da ekranda var Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadesi. Siyasette ebedi küslük olmaz demiş Sayın Cumhurbaşkanı. Aslında buna verilecek olan cevap şudur. Uluslararası ilişkiler aslında siyaset değildir. Belki Sayın Cumhurbaşkanı uluslararası ilişkileri de iç politikadaki polemikleri gibi siyaset sayıyordur. Veya e, uluslararası ilişkilerini iç politikada kullanma e, güdüsü o kadar çok hakim oldu ki işte Suriye ile, Suriye sorunu da, da denebilir, e, Mısır'la, İsrail'le olan ilişkileri de acaba e, nasıl olabilir de daha fazla oy alırım, hangi grupla ittifakım için bu ilişkileri gererim veya yumuşatırım e, şeklinde e, kullanıyor olabilir. Ama e, uluslararası ilişkiler e, yani bu ifadedeki e, siyaset tanımlamasına e, sığmaz diye düşünüyorum. E, uluslararası ilişkilerde elbette küslük olmaz. Karşılıklı çıkarların korunması esastır. Yani işte küstüydüm sonra barıştım zaten hiç olmaz e, bu manada. E, dolayısıyla e, Kıbrıs sorununa bu yaklaşımı indirgersem eğer, ansızın bir sabah kalktığımız zaman işte iki devletli çözümün bir kenara bırakıldığını, belki hadi gelin e, size bir iyilik yapalım, bir müzakere masası kuralım e, diyerekten e, sil baştan ilişkiler kurulabilme olasılığını da göz ardı etmeden e, şunu söyleyerek tamamlayabilirim. E, Kıbrıs sorununda e, ilişkiler lehimize gelişmiyor. Yani zaten haberler bunu gösteriyor. Rumlar Amerika ile askeri işbirliği anlaşması imzalıyor. İngiltere ile stratejik e, memorandum hazırlığı imzalıyor. E, A B ile zaten malum söyledik. E, bölge ülkeleriyle, İsrail, Mısır gibi ülkelerle ilişkileri malum. Biz de protesto ediyoruz. İşte Kıbrıs Türk medyasında bu protestolarımız yer tutuyor ve biz bunu da uluslararası ilişkiler diye nitelendirebiliyoruz. E, bu e, gerçekten Kıbrıs Türk halkının çıkarlarını tehdit eden bir tutumdur diye e, bağlamak istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Cem ortadan kayboldu. Ona da e, sağlık, sıhhat, afiyet, işlerinde başarılar diliyorum. Sağ olun, teşekkürler.